Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad. Vettekullâh innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt vel-acizu men etba'a nefsehu hevâhâ ve temennâ alallâh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizin hepsinden haberdardır. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine göre yaşayan ve buna rağmen hala Allah'tan iyilik temenni edendir. Aziz müminler, hayatımızın her anı, her saati, her günü, her senesi ömür defterimizden bir sayfadır. Bizler bu sayfaları sevaplar veya günahlar, iyilikler veya kötülükler, doğrular veya yanlışlarla doldurmaktayız. Gün gelecek, kendi elimizle doldurduğumuz defterimiz önümüze açılacak ve Rabbimiz bize şöyle buyuracaktır. İkra kitabek, kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasîbâ. Oku kitabını, bugün sana hesap sorucu olarak nefsin yeter. Bu ayeti kerime nice yüzlerin ağaracağı, nice yüzlerin de kararacağı o gün gelmeden önce kendimizi hesaba çekmeyi hatırlatmaktadır. Mizanda amellerimiz tartılmadan evvel her daim muhasebe bilincimizi diri tutmayı öğretmektedir. Değerli Müslümanlar, Muhasebe bilinci, ve huve ma'akum eynemâ kuntum, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir ayeti gereğince her an Rabbimizin gözetiminde olduğumuz şuuruyla yaşamaktır. Muhasebe bilinci, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, o gün bütün nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz ilahi uyarısınca, emanet olan her bir nimetin kıymetini bilerek şükrünü eda edebilmektir. Muhasebe bilinci, o gün günahkarların dilleri, elleri ve ayakları yapıp ettikleriyle ilgili aleyhlerine şahitlik edecektir ayetini unutmadan bütün uzuvlarımızın kötülüklere değil, iyiliklere şahitlik edeceği mümince bir hayat yaşamaktır. Kıymetli müminler, bir miladi yılın daha son günlerindeyiz. Ömür sermayemizden bir yılı daha tükettik. Kaçınılmaz son olan ölüme bir adım daha yaklaştık. Şimdi hep birlikte kendimize şu soruları soralım. Her şeyin karşılığının tas tamam verileceği hesap gününe hazır mıyız? Kur'an ve sünnetin örnek olarak sunduğu bir mümin olabildik mi? Fani hayatın telaşına düştüğümüz kadar ebedi hayatın kaygısını da taşıdık mı? Amel defterimizde görünce yüzümüzü karartacak kötülüklerden elimizi çekebildik mi? Gönül inciten, kardeşliğimizi zedeleyen kem sözlere karşı dilimize kilit vurabildik mi? Kalbimizi katılaştıran, zihnimizi kirleten her türlü olumsuz duygu ve düşünceden kendimizi arındırabildik mi? Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlara nedamet gözyaşlarıyla tövbe edip Rabbimizin affına sığınabildik mi? Değerli kardeşlerim, bu soruların cevabını düşünerek bu günümüzü bir milat kılalım. Kalan ömrümüzü Rabbimizin rızası doğrultusunda geçirmeye çalışalım. İman, ibadet ve güzel ahlakla bezenmiş bir hayatla bu dünyadan ayrılmanın gayretinde olalım. Dinimizde ve kültürümüzde yer almayan yılbaşı eğlenceleri, Noel Baba figür ve kıyafetleri, çam ağacı süslemeleri gibi yanlış tutum ve davranışlardan uzak duralım.
Kötülüklerin anası olan alkol, ocakları söndüren kumar, umutları tüketen şans oyunları ve piyango gibi haramlarla sağlığımızı, zamanımızı ve kazancımızı heba etmeyelim. Aziz Müslümanlar, geçtiğimiz günlerde millet olarak hepimizin yüreğine kor düştü. Menfur bir terör saldırısı sonucu kahraman evlatlarımız şehadet şerbeti içtiler. Bizler biliyoruz ki vatanımızın bütünlüğüne, istiklalimize, kardeşliğimize ve canlarımıza kastedenlerle Filistin'de masumları katledenler aynı kirli ellerdir. Her türlü insani ve ahlaki değerden yoksun hain terör örgütleri aynı kötülük ve cinayet şebekesinin maşalarıdır. Biz bir ve beraber oldukça, ülkemize ve değerlerimize sahip çıktıkça bu kirli eller ve maşaları emellerine asla ulaşamayacaktır. Bu vesileyle Yüce Rabbimden kahraman şehitlerimize rahmet, ailelerine, yakınlarına sabrı cemil ve hayırlı bir ömür, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun.